Evet, yine söz sanatları ile ilgili bir soru arkadaşlar. Ee, yukarıda bir e, örnek verilmiş bize arkadaşlar. Tamam. Burada örnekte diyor ki hangi söz sanatı var? Önce onu bul, sonra bulduğun söz sanatının benzeri nerede vardır? Peki bakalım. Ulusun korkma demiş. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Aslında arkadaşlar bakın biz ders anlatırken zaten bu örneği de verdik aslında. Bakın medeniyeti neye benzetmiş burada arkadaşlar? Tek dişi canavara benzetmiş. Yani benzetme sanatı var burada. Benzetme sanatının olduğu şıkkı bulacağız şimdi. Anıt gibi yükselir demiş karşımıza yüce dağlar. Yüce dağları neye benzetmiş burada arkadaşlar? Anıta benzetmiş. Cevabımız Adana oluyor. Peki diğer şıklara da bir bakalım ne var? Bulamadım dünyada gönüle mekan demiş. Nerede bir gül bitse etrafı diken. Arkadaşlar gül ve diken birbirine zıt iki ifadedir. Burada tezatlık sanatı vardır diyebiliriz. C'de fakir vadisinden bir ırmak geçer demiş. Sonra eğilir selviler demiş, e, suyundan içer. Selviler eğil, eğilir suyundan içer. Burada insani bir insan özelliğini ne yapmış arkadaşlar? İnsan dışı bir varlığa verdiği için C şıkkında kişileştirme var. D'de de demiş ki bulutlar ağlıyor. Biz bunu da sanki derste söylemiştik. E, bulutlar ağlayamaz. İnsanın özelliği bulutlara kazandırılmış arkadaşlar. Kederli kuşlar demiş falan. Yine güneş e, yüzün asmış diyor. Yine burada da kişileştirme var. C ve D'de kişileştirme var. B'de tezatlık var. Burada benzetme sanatı olduğu için cevabımız ne oldu? Adana oldu arkadaşlar.